Herkese merhaba arkadaşlar, ben kukisekl. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağız. Hoş geldin, hoş geldin Tüker.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Enes. Enes nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk.
<laughs> Neyse videoya geçelim.
Türker altınlarını bana versene.
Tüker bana ne etmiyor oğlum?
O istedi.
Sen ne yaptın oğlum? Sen kimsin?
Tüker benmiş orospu adamı.
Annen.
Aa bu.
<laughs>
<laughs> Ya bu ne oğlum, bu adam full bakıyor sabit.
Türker atsana altın.
Nereye bakıyorsun? Sapık mısın lan?
Oh tamam, demir set çektik. Tam full oldum var ya. İki parça
Lan kırmızı
Oğlum bana
kazma balta.
geliyor, kırmızı geldi, kırmızı geldi, kırmızı geldi, kırmızı geldi, kırmızı geldi.
Düştüm anasını satayım. Yap yolu yap yolu düş. Ha, 10 kişi şeydeyiz. Adam bir atlasa kıracak ki.
Hayır ya.
Oğlum öldürün şunu.
Oğlum nerede lan?
Öldüm. Bir kalbim. Bir kalbim kaçıyorum.
İki kalbim oğlum. Destek acil, acil destek, acil destek.
Hiçbir şey yapamam. İki kalbim. Fırın bekliyorum bak.
Geliyorum ben.
Adam üstü, adam üstü, adam üstü, adam üstü.
Fırın gelin. Fırın gireceğim bak. Dolu fırın.
Oğlum adam kendi base'ine gitti.
Fırın gelin.
Adamı kaçırıyorum ben.
Fırın gelin.
Tamam ben geliyorum ki peşine. 3 can 3.
Ananı sikeyim.
Yani.
Öldüm, öldüm, öldüm. Ent oğlum, ent iyisin.
Oğlum benim aim bozuk Enes ya. Bana bir...
Sana bir kol lazım.
Hassasiyetini düşür.
Ha?
Hassasiyetini düşür.
Hassasiyet düşür ya, doğru diyor. İyi lan, bizim adam oynamayı biliyor az çok.
Ha evet. Az önceki maldı.
Aaaa! Ya oğlum.
Nerede cebelleşiyorsunuz lan?
Senin yüzünden öldüm bak ha. Senin yüzünden öldüm bak.
Oha be.
Neredesiniz? Ana.
Senin yüzünden öldüm. Ne diyorsun, ne diyorsun?
Fall damage'den can kalmıyor ki.
Yapacağım da sana.
Geldi adam. Adam geldi. Adam geldi.
Nerede oğlum? Hayır gelmedi. Ben de üstteyim.
Lan tepede tepede geri zekalı.
Ben de üstteyim diyorum. Attım onu, atamadım onu diyorum.
Oğlum mal mal davranmayın. <laughs>
Aha bir tane daha geldi.
Öldü. Öldü adam. Adam düştü. Adam kırıyor.
Ölmedi.
Adam kırıyor.
Oğlum al onu.
Helal lan. Aa, bu kırmızılar sağlam ha.
Güzel güzel.
Ne sağlam değil oğlum ya. Kötüler ya.
Eğleniyoruz.
O şey şu ne kafalı o?
Siyah.
Hoverboard. O hoverboard iyi oynuyor. <laughs>
Oğlum ölmedi mi lan o?
Yok oğlum, tutundu adam. Adam blok makrosu var kardeşim.
Zaten sonoyuncu oynayana blok makrosu bedava.
Oğlum ne yapıyorsun Efe? Efe ne yapıyorsun Efe? Kırmızı geliyor.
Oğlum biliyorum. Bana.
Gelsin.
<laughs> Oğlum.
Allah'ım ya.
Oğlum.
Geldi oğlum, kırmızı geldi.
Oğlum. Gelebilir kardeşim. Normal. Zaten hiçbir şey yok oğlum fırında ya. Şu fırındaki kim oğlum? Hiçbir şey yok fırında ya.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana.
Evet hiçbir şey yok ya, sömürmüşler.
O vallahi ben 5 dakika önce aldım, 10 tane demir geldi sadece.
Mana 8 değerli daha demin.
Oğlum var ya bu Dark Eymen kasıyor.
Bizim adam alıyor. Beyler bomba var adamlarda.
Olsun.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları! İndirin! İndirin basmayanın anasını avradını lan!
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Ne yazar?
İkisini de attım.
O Enes yargı dağıtıyor. Enes yargı dağıtıyor.
1 ve 3 attım az önce. <laughs> Birini de az önce öldürdüm.
Aynen başını.
Vallahi bak üçünü de bas T'ye görürsün kardeşim.
Hepsi AFK lan. Hepsi AFK oğlum. Hepsi. Enes.
Oğlum nerede cebelleşiyor?
Öldüm oğlum artık. Öldüm öldüm. Adamların base'indeyim.
Of!
Oğlum ne işin var burada?
Of elma lazım. Acil elma. Acil elma.
Geldim Enes.
Bekle. Beni de bekle. Geldim.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Asiktir.
Adam nereye geçti oğlum ya?
Enes geri gel.
Adam ince atmış, bizimki de base'de bekliyor.
Dal.
Çok iyisin. Bekle can dostum.
Güzel.
Bekle can dostum.
Güzel.
Can dostum bekleyin.
Dalmayın, dalmayın, dalmayın.
Dalmıyorum lan.
Eyvallah. Geliyor. Efe neredesin oğlum?
Ölüyorum.
Tamam ölme. Hayır. Efe gitme oğlum, gitme. Gitme. Yatak yok diyorum ya. Geldi Enes.
Biliyorum az benim.
Güzel. Oğlum düş.
Ah siktir amına koyayım. Nereden götünden uyduruyor?
Lan.
Aa, teşekkürler arkadaşlar.
Güzel.
Bizi izlediğiniz için videomuz bu kadardı. Teşekkürler vallahi, çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Enes. Bay bay de lan.
Enes. Enes. Bay bay.
Enes uf bak.
Bay bay de. Enes. Enes. Oo, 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 kapat kapat.